Selam dostlar, ben coğrafya öğretmeni İbrahim Kalın. Hepiniz Coğrafyam nette kanalına hoş geldiniz. Birinci videoda büyük iklim tiplerinin birinci basamağını anlatmıştım. Yani ekvator ve çevresinde görülen sıcak kuşak iklimlerinden bahsetmiştik. İşte ekvatoral iklim, savan iklimi, muson iklimi ve tropikal çöl iklimlerinden bahsetmiştik. Daha önce de ifade ettiğim gibi lütfen ama lütfen büyük iklim tiplerini çok iyi öğrenin. İlk bunu çekmemdeki amaç da bu. Diğer konuların içerisinde mutlaka ama mutlaka göreceksiniz. Daha önceki çıkmış sınav sorularında da çok sık var bunlardan. bin dokuz yüzlü yıllardaki üniversite sınavlarından günümüze kadarki soru analizlerimize baktığımızda büyük iklim tipleri genel hatlarıyla hep sorulmuş. İklimin genel özellikleri hep sorulmuş. Çünkü coğrafya iklim üzerine, yer şekilleri üzerine dizayn edilmiştir de o yüzden. Şimdi de orta kuşakta bulunan iklim tiplerini anlatacağım sizlere. yirmi üç yirmi yedi ile altmış altı otuz üç arasında kalan kısımlarda orta kuşak, ılıman kuşakta bulunan iklim tiplerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bunları sırasıyla söylemek istiyorum. Akdeniz iklimi, okyanusal iklim, karasal iklim ve sert karasal iklim. dört tane iklim çeşitlerini tek tek özellikleriyle beraber sayacağız ve her başlık sonunda beraber sorular çözeceğiz. Yerinde göstermiş olduk. Akdeniz iklimi çok önemli. Arkadaşlar lütfen ama lütfen bütün yıllarda, yani ÖSYM'nin genel kalıpları içerisinde sürekli var. Milli Savunma Üniversitesi'nde sormuyorsa T Y T'de soruyor. T Y T'de sormuyorsa jandarma astsubaylıkta. Orada sormuyorsa polis meslekte. Mutlaka Akdeniz'le alakalı soru karşımıza çıkıyor. Nedir bu Akdeniz? Akdeniz iklimi ben kendimi bildim bileli aynı. Çünkü büyük iklim tipleri makro klimalar demektir bu. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen bir iklimdir. Ve en fazla yağışını kış aylarında alır. Doğal bitki örtüsü maki denilen kısa boylu bodur ağaçlar ve çalılardır. Doğal bitki örtüsü kızılçamdır ama kızılçamları insanların yok etmesiyle beraber ortaya çıkan çalı türlerine biz maki diyoruz arkadaşlar. Yıllık sıcaklık farkları da azdır nemli bölge olduğu için. Bunu ben başta söyledim ama tek tek de ayıracağız birazdan. Önce yerlerini gösterelim. Nerede? Yerleri çok önemli. Akdeniz ve çevresinde görmüş olduğunuz gibi Akdeniz iklimi vardır. Ve burada Kaliforniya eyaleti, Amerika'nın batısında Akdeniz iklimi var. Ve burada Güney Amerika'da, burası Güney Amerika. Güney Amerika'nın orta Şili'si, burası Şili, kuzey güney yönünde uzanıyor. Afrika'nın en güneyinde Ümitburnu Cape Town. Avustralya'nın güneyinde görmüş olduğunuz gibi Akdeniz iklimleri vardır. Avustralya'da çok fazla iklim tipi var. İç kısımlarında çöl, alt kısımlarında Akdeniz iklimi, doğu kısımlarında okyanusal iklim tipleri vardır. Akdeniz iklimi otuz kırk enlemlerinde orta kuşakta yer alır.
Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlıdır. Burası Akdeniz, görüyor musunuz? Akdeniz iklimi daha doğrusu. Akdeniz iklimi, Akdeniz ikliminde en fazla yağışını kışın almış. Bakın, İç Anadolu bölgesi ılıman karasal iklimdir, step iklimi. Burası sert karasal iklimdir. Burası Karadeniz bölgesi okyanusal iklimdir. Geriye kalan kısımlar Akdeniz iklimi. İşte bunu kodlamak istiyorum. İç Anadolu'dan E harfini çizeceksin. İç Anadolu step iklimi demiştik, en fazla yağışını ilkbaharda. Sert karasal iklim en fazla yağışını yazın. Karadeniz okyanusal iklim en fazla yağışını sonbaharda. Ve burası ise en fazla yağışını kışın. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış, kış, kış. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış, kış, kış. Bu önemli. Bu yüzden bunu da koymak istedim. Sıcaklık farkı az olan bir iklimdir Akdeniz iklimi. Gördüğünüz gibi Aralık ayları gördünüz mü? Aralık ve Ocak aylarında beşin beş santigrat derecenin üzerinde sıcaklığı var ve yazın da otuz santigrat dereceye kadar sıcaklığının yükseldiğini biliyoruz. Bu yüzden nemli bir bölgedir arkadaşım. Daha önce anlatmıştım, yine çizmek istiyorum. Dünya yerden yansıyan ışınlarla ısındığı için önünde bir engel, bir tabaka, nem denilen bu engel varsa arkadaşlar buradaki sıcaklıkları dengeler. Ama karasal bir bölgeye geldiğin zaman önünde herhangi bir engel olmadığı için uçar gider. Bu yüzden yazlar aşırı sıcak, kışlarda aşırı soğuk olur. Akdeniz iklimi de nemli bir bölge olduğundan dolayı sıcaklık farkı da azdır diyorum. Bitki örtüsü neydi? Maki. Doğal bitki örtüsü makidir ve bu makilerin dış kısımları kadifemsi bir yapıya sahiptir. Yaz sıcaklıklarından çok fazla etkilenmezler. Yağış grafiği önemli. Birçok yılda karşımıza çıkmıştır. Hemen bakalım. Bakın, kış aylarında en fazla yağışını almış, yaz aylarında yağışını azalmış. Bu yüzden rejim düzensiz. Bir yerde her mevsim yağış varsa yağış rejimi düzenlidir. Bir mevsim bile yağış almıyorsa yağış rejimi düzensizdir sevgili öğrencim. Ve Akdeniz ikliminde yağış kökeni olarak da cephe yağışları görülür. Okyanusal iklim ve Akdeniz ikliminde cephe yağışları, Muson ikliminde orografik yamaç yağışı, geriye kalanların hepsinde konveksiyonel yağış vardır arkadaşlar. Yaz kuraklığını unutmayalım. Cephe yağışı ne? Bir de buradan harita üzerinden gösterelim. Dünyanın küresel haritası. Bakalım burada. Arkadaşım ekvatordan sıcak hava çıkar. Kutuplardan da soğuk hava gelir ve bunların birleştiği şu alanda, orta kuşakta cephe yağışları vardır. Sıcak ve soğuk havanın karşılaşma alanında ne olur?
Cephe yağışları. Nerede? Avrupa'nın batısı, Kanada'nın batısı ve Akdeniz iklim bölgelerinde meydana gelir. Gördüğünüz gibi buradaki de soğuk ve sıcağın karşılaşma alanları. Doğal bitki örtüsü neydi Akdeniz'in? Maki. Kızılçam ormanlarının yok edilmesiyle beraber ortaya çıkan kısa boylu bodur ağaçlar ve çalılardır. Akdeniz'in doğal bitki örtülerinin bitki türleri nedir? Zeytin, zakkum, keçi boynuzu, defne ve turunçgildir. Geçen yıl çıkmış sınav sorusu. Turunçgil nedir? Mandalina, portakal, narenciye diye ifade ettiğimiz şeylerdir arkadaşlar. Devam edelim ve özelliklerine, nerede görüldüklerine bir daha bakalım. Akdeniz ikliminin görüldüğü söylenir. Nerede vardı Akdeniz iklimi? Öncelikli olarak Akdeniz ve çevresinde vardı. Daha sonra burada Kaliforniya'da vardı. Afrika'nın en güneyinde Afrika Cumhuriyeti, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde vardı. Kap bölgesi diye ifade ediyorduk ve Avustralya'nın iç kısımlarında vardı. Daha sonra burada Şili'de, Orta Şili'de vardı Akdeniz iklimi. Nerede kardeşim? Cape Town bizim Akdeniz ikliminin görüldüğü yerdir diyorum. Akdeniz iklimi ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? Akdeniz iklimi en fazla yağışını kış aylarında alır mıydı? Evet. Orta kuşakta yıllık sıcaklık farkının en az olduğu yer mi? Hayır kardeşim. Orta kuşakta yıllık sıcaklık farkının en az olduğu yer okyanusal iklimdir. Bu çizelim. Yazları sıcak ve kurak geçer mi? Evet. Yağışların büyük bir bölümü konveksiyonel mi? Hayır. Büyük bir bölümü cephe yağışlarını gösterir sevgili dostlar. O yüzden cevabımız çıktı. O yüzden hemen geçtim. iki ve dört numara diyorum. Evet, Akdeniz iklimi ile ilgili olarak X ve Y yöreleri için hangisinin benzer olduğu söylenebilir? Doğal bitki örtüleri aynıdır. Maki. Yağışların en fazla düştüğü ay. Bakın burada değişkenlik gösteriyor. Neden? Kuzey yarımkürede kış yaşanıyorken güney yarımkürede yaz yaşanır. Bizde Ocak ayı kışken onlarda Ocak ayı yazdır. Bu yüzden yağışların en fazla düştüğü ay değişkenlik gösterir bizde. İklim tipleri aynıdır Akdeniz iklimi. Matematik iklim kuşakları nerede görülüyordu bu? Orta kuşakta olduğundan dolayıydı. Kış sıcaklıklarının ortalamalarında aynıdır. Umarım anlıyorsunuzdur. Okyanusal iklim. Okyanusal iklim çok değerli bizim için. Çünkü birçok konunun içerisinde göreceğiz yine. Okyanusal iklim, ekvatoral iklim gibi her mevsim yağış alan bir iklime sahiptir arkadaşlar. Her mevsim yağış aldığı için yağış rejimi de düzenli. Yağışlı olduğundan dolayı toprakların oluşumu da kimyasal parçalanmayla olur. Yıllık ve günlük sıcaklık farkı azdır. Topraktaki tuz ve kireç oranı azdır arkadaşlar. Avrupa'nın batısı, bakalım buraya gelelim. Önemli yerler çünkü. Avrupa'nın batısı Gördüğünüz gibi Kanada'nın batısı ve burada Amerika'nın doğusunda New York, Washington ve Florida eyaletleri ve Avustralya'nın doğusu ve Yeni Zelanda'nın bulunduğu yerde özellikle bu üç tane yer, dört tane yer bizim için önemli. Buralarda her mevsim yağış alan okyanusal iklim vardır diyorum dostlar. Burada özellikle Batı Avrupa'da görülen yerlerde İngiltere var, Norveç var, Hollanda var, Danimarka var ve burada Belçika var. Ee, ve buradaki Fransa'nın bir kısmı ve Almanya'yı da bunun içerisine dahil edebiliriz. Okyanusal iklimi oluşturan sebep ne? Çıkmış bir sınav sorusu kardeşim yine karşınızda. Devam edelim. Önce oluşum sebebine bakalım. otuz enlemlerinden altmış enlemlerine doğru esen bir batı rüzgarları vardır. Batı rüzgarları karaların batısına yağış bırakır. Geldi buradan otuz enlemlerinden hop nerede? Avrupa'nın batısını etkisi altına aldı. Geldik buradan otuz enlemlerinden çıktık hop nereye? Kanada'nın batısına kardeşim. Buraların her mevsim yağışlı olmasında etkili olan faktörlerden bir tanesidir batı rüzgarları. Diğeri ne? Diğeri de okyanus akıntısı. Hemen geliyor. Burada Karayipler'den çıkan sıcak su akıntısı Avrupa'nın batısına gelir, etkisi altına alır ve buraların her mevsim yağışlı olmasına sebebiyet verir. Geldik buraya. Alaska deyince aklımıza soğuk geliyor. Fakat öyle değil. Buradan sıcak su akıntısı gelir. Batı kıyılarını her mevsim yağışlı olmasına vesile olur kardeşim. Devam ediyorum. Okyanusal iklimin sıcaklık grafiğine. Sıcaklıkları haliyle fazladır. Akdeniz iklimi gibi kış sıcaklıkları on santigrat derece dolaylarında, yaz sıcaklıkları da yirmi yirmi beş santigrat derece dolaylarında oynar. Her mevsim yağış aldığından dolayı nemli bir bölge, sıcaklık farkları az bir bölge, yağışlı olduğu için kimyasal ayrışma olur toprakta ve yağış ihtimali fazla olduğu için bağıl neminde fazla olduğunu söyleyebiliriz. Avrupa'nın batısı, Kanada'nın batısı gibi okyanusal iklimin görüldüğü bu alanda cephe yağışları vardır. Bakın Akdeniz ikliminde cephe, okyanusal iklimde cephe, musonda orografik yamaç, diğerlerinin hepsi konveksiyonel yağıştır kardeşim. Her mevsim yağış aldığından dolayı rejiminin düzenli olduğunu söyleyebiliriz. Gördünüz mü burada sonbahar aylarında en fazla yağışını aldığını görmekteyiz. Yine E harfiyle kodlayalım bence. Karadeniz bölgesi okyanusal iklim miydi? Evet, Karadeniz bölgesi okyanusal iklim olduğu için en fazla yağışını sonbahar aylarında alır. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış, kış, kış. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış, kış, kış.
Haydi ilkbahar yaz, sonbahar kış, kış, kış. İç Anadolu en fazla yağışını ilkbaharda alıyor. Karasal iklim. Erzurum, Kars, Ardahan en fazla yağışını yazın alıyor. Sert karasal iklim. Karadeniz bölgesinde en fazla yağışını sonbaharda alıyor. Okyanusal iklim. Geriye kalan şu kısımlar kış, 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 kış. Kışta en fazla yağışını alırlar diyorum dostlar. Okyanusal iklimin doğal bitki örtüsü kışın yapraklarını döken karışık yapraklı ormanlardan oluşur. Ve burada karışık yapraklı ormanların tahrip edilmesiyle beraber ortaya çıkan maki türü vardır. Biz buna yalancı maki dediğimiz pseudomaki diyoruz. Akdeniz iklim bölgesinde ormanların tahrip edilmesiyle beraber maki, okyanusal iklimde ormanların tahrip edilmesiyle beraber pseudomaki oluşur sevgili dostlar. Şimdi okyanusal iklimle ilgili olarak beraber soru çözelim. Hangisi okyanusal iklimle ilgili olarak yanlıştır diyorum. Orta kuşakta özellikle kıtaların batı kıyılarına yağış bırakır. Doğru. Bu yağışa sebebiyet veren kimdi? Batı rüzgarları ve okyanus akıntısıydı. Her mevsim yağışlı mıdır? Evet, her mevsim yağışlıdır kardeşim. Bitki örtüsü kışın yapraklarını döken karışık yapraklı ormanlardan mı oluşur? Evet, doğrudur. Orta kuşakta yıllık sıcaklık farkının en az olduğu yerdir. Çünkü orta kuşakta her mevsim yağış alan tek iklim türüdür diyorum. Bu yüzden doğru bir faktör. Donlu gün sayısı fazla olamaz. Karasal bölgelerin özelliğidir donlu gün sayısı fazla olması demek. Yazları serin ve kışları ılık geçen bir iklim. Yazları serin ve kışları ılık geçen bir okyanusal iklim var. Her mevsim yağış alan orta kuşakta okyanusal iklim var kardeşim. Burada diğerlerini eledik de kardeş, kanka bu C ve E arasındaki ayrımı nasıl yapacağız? E'de her mevsim yağış var ama en fazla yağışını Mart ve Eylül aylarında almış. Sıcaklık farkı iki üç derece çünkü ekvator. Ekvatorda güneş ışınları büyük açıyla aldığı için sıcaklık farkı az. Ama burada ise görmüş olduğunuz gibi okyanusal iklimi ifade eder bize, en fazla yağışını sonbaharda almış aynı zamanda. Kışın yapraklarını döken karışık yapraklı ormanlar okyanusal iklime aitti. Nerede görülüyordu? İngiltere var burada. Evet doğru. Avrupa'nın batısı Norveç, Kanada'nın batısı ve A B D'nin doğusu ve burada Avustralya'nın doğusu Yeni Zelanda. Avustralya'nın diğer ismi ise Okyanusya'dır arkadaşlar. Ilıman step iklimi. Step iklimi yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve kar yağışlı geçen bir iklim. Türkiye'de İç Anadolu'yu gözünün önüne al. Karaların iç kısımlarında görülen bir iklim tipi. Step iklimi. Step ikliminin doğal bitki örtüsü de kısa boylu ot topluluğu olan bozkırlar. Bozkır bitki örtüsünün üzerinde de koyunlarımız en fazla yetiştirilir diyorum arkadaşlar. İç Anadolu bölgesini yine gözümüzün önüne alarak konveksiyonel yağış görülür. En fazla yağışını ilkbahar aylarında alır diyorum.
Sıcaklık dağılışına bir bakmak istiyorum bir daha sizinle beraber. Kış aylarında sıfırı göstermiş, daha az olacak. Aralık ve Ocak aylarında sıfır santigrat derecenin altına doğru inerler. Eksi on dereceyi ortalama görürsün. Karasal bir bölge arkadaşım. Ve yaz sıcaklıklarımız kırk santigrat dereceyi görmektedir. Step ikliminde, İç Anadolu bölgesinde. En fazla yağışı ne zaman alıyordu? İlkbaharda alıyordu. Yağış türümüz neydi? Konveksiyonel yağıştı. Rejim düzenli mi? Hayır. Her mevsim yağış alıyorsa rejim düzenlidir. Konveksiyonel yağış neydi? Isınan havanın yükselip yağış bırakması faaliyetine biz konveksiyonel yağış diyorduk arkadaşlar. Karasal iklim, İç Anadolu en fazla yağışı ne zaman almış? İlkbaharda. Öğrendiğinizi düşünüyorum. Karasal iklimin bitki örtüsü neydi? Step ikliminin bitki örtüsü bozkırdır. Bozkır bitki örtüsü oluşurken tabii ki ormanlardan parçalanmış bir kısmı da ormanların tahrip edilmesiyle beraber ortaya çıkan bu ot topluluklarına biz antropojen bozkır diyoruz. Geriye dönüp saracak olursam. Akdeniz'in doğal bitki örtüsü kızılçam ormanları, kızılçam ormanlarının tahrip edilmesiyle beraber maki. Okyanusal iklimde karışık yapraklı ormanlar vardır. Bunların tahrip edilmesiyle beraber pseudomaki. Ve karasal iklimin olduğu step iklimindeki ormanların tahrip edilmesiyle beraber ortaya çıkan ot topluluklarına biz antropojen bozkır ismini veriyoruz arkadaşlar. Karasallık var. Donlu gün sayısı fazla, yıllık sıcaklık farkı fazla, toprakta tuz ve kireç oranı fazla, fiziksel mekanik parçalanma fazla. Yağışlı olan bölgelerde kimyasal parçalanma görülürken fiziksel parçalanma ise kurak bölgelerde olur. Kurak bölgelerde yerin şekillenmesinde etkili olan en önemli faktörlerden bir tanesi rüzgardır. Rüzgar kurak bölgede toprağı taşır ve erozyona sebebiyet verir. Erozyon kurak bölgede rüzgar aşınım birikim şekilleriyle de meydana gelebilmektedir. Ama yağışlı olan bölgelerde ise heyelan faaliyetleri olur. Heyelan yağış, erozyon kuraklığın olduğu yerlerde olur arkadaşlar. Anladığınızı umut ediyorum. Karasal iklimle ilgili olarak hangisini söyleyemezsin? Bakalım. Yazlar sıcak ve kurak, kışları soğuk ve kar yağışlı. Evet, İç Anadolu gibi. En yağışlı mevsim ilkbahardır diyor. Evet, doğru. Gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi ilkbaharda. Karasal iklimin.
Kış aylarında don olayları görülür. Evet. Doğal bitki örtüsü kısa boylu bodur ağaç duruyor. Hayır kardeşim. Step ikliminin bitki örtüsü bozkırdır. Sıcaklık farkı fazla olacak karasal olduğundan dolayı. Burası karaların iç kısımlarında görülen step ikliminin bulunduğu bir yer. Step ikliminin bitki örtüsü neydi kardeşim? Gördüğünüz gibi bozkır bitki örtüsü. Sert karasal iklim, geldik konumuzun diğerine. Sert karasal iklim özellikle Türkiye'de Erzurum, Kars, Ardahan bölgesinde görülüyor. Dünya üzerinde ise Sibirya ve Kanada başkentidir bunların diyebilirim. Burası Sibirya. Sibirya'nın bulunduğu yer ve Avrupa'nın doğusu, İskandinav Yarımadası'nın büyük bir çoğunluğu sert karasal iklimin hakim olduğu yerdir. Sert karasal iklimi yazları yağışlı, kışları soğuk ve kar yağışlı geçen bir iklim tipe sahiptir. Ve konveksiyonel yağış görülür. Örtüleri tayga ormanları denilen iğne yapraklı ormanlardan oluşur. Ama yükselti artmaya başladığında sıcaklık da azaldığı için yüksek yerlerde çayır bitki örtüsü oluşmaktadır. Sıcaklığına bakalım. Kış sıcaklıkları eksi on, yaz sıcaklıkları yirmi santigrat derece. Evet, yazları serin, kışları soğuk geçen bir iklime sahiptir. Yıllık sıcaklık farkları çok fazladır. Karasallık hakim olduğundan dolayı diyorum don olayları da daha fazla. Yağışlarının en büyük bir kısmını ne zaman alıyor demiştim? Yaz aylarında alıyor. Konveksiyonel yağış görülür ve rejim düzensizdir kardeşim. Tayga ormanları yağışlı olan bölgelerinde görülür. Yükseltinin fazla olduğu yerlerde ise çayır örtüsü alır kardeşim. Türkiye'de Erzurum, Kars, Ardahan buna en güzel örnektir dostlar. Sert karasalla iklimle ilgili olarak tekrar etmek istiyorum. Sibirya ve Kanada'da görülür. En fazla yağışını yazın alır. Doğal bitki örtüleri tayga ormanlarıdır dostlar. Sıcaklık farkı, yıllık ve günlük sıcaklık farkı fazladır. Toprakta don olayı çok fazla görülür arkadaşlar. Kışın da kar yağışlı oluyor genel itibariyle. Soğuk bölgeler diye ifade ediyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, bunların sorularını da beraber bakalım ve bu işlemi artık bitirelim. Kuzey Amerika'da, burası Kuzey Amerika. Kuzey Amerika'da şurası Kanada'yı ifade ediyor. Burası ise Sibirya bölgeleri, Rusya'nın da içerisinde yer aldığı belirli bir kısmının ve burası Avrupa'nın doğusu ve burası İskandinav Yarımadası arkadaşlar. Norveç, İsveç ve Finlandiya. Norveç'in kıyı kısımlarında okyanusal iklim görülürken geriye kalan sahalarında ise sert karasal iklimi görmekteyiz. Neydi bitki örtüsü? Tayga ormanları. Kimyasal çözünme etkilidir. Kimyasal çözünme nerede etkiliydi? Yağışın bol olduğu yerlerde etkiliydi. Fiziksel parçalanma ise kuraklığın etkili olduğu yerde. Yıllık sıcaklık farkı fazladır. Doğru bir bilgidir kardeşim. Toprak yıl boyunca donmuş hal. Yıl boyunca değil, yazın yağış var, bu yüzden olmaz. En fazla yağış kış mevsiminde. Sert karasal iklimde en fazla yağışını yazın alıyordu.
Yağışların büyük bir kısmı cepheseldir diyor. Hayır. Cephe yağışları Akdeniz ikliminde ve okyanusal iklimde olur. Bir de musonda da orografik yamaç yağışları, diğer geriye kalanlar ise konveksiyonel yağıştır sevgili öğrencilerim. Fazla yağışını yazın almış. Kış sıcaklıkları eksi derecede, eksi on derecede, yaz sıcaklığı yirmiyi bulmuş. Sert karasal iklim ortada. İğne yapraklı ormanlardı değil mi? Yükselti fazla olursa çayır bitki örtüsü meydana gelir diyorum. Yaz yağışları ile ilgili olarak hangisi ulaşılamaz? Yaz yağışını vermiş. yirmi santigrat derece sıcaklık olmuş. Kış sıcaklıklarımız eksi on olmuş. Demek ki sert karasal iklim kardeşim. Sert karasal iklimde yıllık sıcaklık farkı fazla mıdır? Evet. Nemli bölgelerde sıcaklık farkı azdır. Doğal bitki örtüsü geniş yapraklı ormanlar mıdır? Doğal bitki örtüsü iğne yapraklı ormandır sevgili öğrencim. Yükseltinin fazla olduğu yerde ise çayır örtüsü ortaya çıkar. Yazlar kısa ve serin geçerken kışlar uzun geçer, doğrudur. Kış aylarındaki yağışlar genellikle kar şeklindedir, doğrudur. Karın yerde kalma süresi uzundur. Kar sert karasal iklim olduğundan dolayı yerin yerde kalma süresi uzun olur. K, L, M ile ilgili olarak yorumlamaya başlayalım. Bir iki soru çözelim ve bu işlemleri bitirelim arkadaşlar. K yöresi ile ilgili olarak K, A burası İngiltere ile Fransa bölgelerinden vermiş. Avrupa'nın batısı. Avrupa'nın batısı okyanusal iklim değil miydi her mevsim yağış alan? Evet. Karışık yapraklı ormanlar vardır diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Bunları kesiyorum, atıyorum. M merkezine bakalım. Ümitburnu, Cape Town. Güney Afrika Cumhuriyeti. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde ise Akdeniz iklimi var. Akdeniz iklimi yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı, maki bitki örtüsüne sahip bir iklimi vardır. Yıllık sıcaklık farkı azdır, nemli bir bölgedir. Makinin tahrip edilmesiyle beraber ise garikler ortaya çıkar. Makiyi verdik mi? Evet, en son M merkezi maki dedik. Burada bozkır verdiğine göre çizdim. İki tanesi kaldı. L merkezi Sibirya mı? Sibirya'nın bitki örtüsü neydi? İğne yapraklı ormanlardı kardeşim. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Devam edelim. Okyanusal iklimle ilgili olarak hangisi doğru bir bilgidir? Doğal bitki örtüsü kızılçam ormanlarıdır. Hayır, kızılçam ormanları makinin altında oluşurdu. Orta kuşakta yıllık sıcaklık farkının en fazla olduğu iklimdir. Hayır, yıllık sıcaklık farkının en fazla olduğu değil, en az olduğu iklimdir. Özellikle kıtaların iç kesimlerinde görülür. Hayır kardeşim, kıyı kısımlar iç kesimlerde görülen nedir? Ilıman karasal iklimdir. Oluşumunda alize rüzgarları etkilidir. Hayır kardeşim, batı rüzgarları etkilidir, anlatmıştık.
Yağış rejimleri düzenlidir. Evet, düzenlidir kardeşim. Her mevsim yağış aldığından dolayı rejim düzenlidir. Doğru bir bilgidir. Evet, e, konumuzun sonuna geldik sevgili öğrencilerim. Sizlere tavsiyem soru bankalarınızı açın ve sorularınızı çözün. Yeni bir kanalız. Yeni bir kanal olduğumuzdan dolayı desteğe ihtiyacımız var. Sizlerden beğenmenizi, yorum yapmanızı, abone olmanızı, hatta yapabiliyorsanız daha fazla insana ulaşmamız için çevrenizdeki insanları tavsiye edip abone yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.